Herkese merhaba, herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Bugün sizin için çok güzel bir soru seçtim. Soru hem polinom hem türev hem de binom açılımını içeriyor arkadaşlar. Bu üç konuyu bilmezseniz maalesef bu soruyu yapmakta birazcık sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bu yüzden her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım formülleri sizinle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar bu üç konudan da bu soruda kullanacağım formüller var. Şimdi hepsini sizinle paylaşacağım. Birinci formülüm türevle alakalı olan olsun. Fx eşittir x üzeri n dediği zaman biz arkadaşlar bunun türevini nasıl alıyoruz? N'i başa çarpma olarak atıp üzerinden 1 azaltıyoruz. Şimdi burada bir not vermek istiyorum, o da şu. Fonksiyonun derecesi türevinin derecesinden bir fazla olacağından eğer türevimin derecesi 4 ise fonksiyonumun derecesi 5'tir. Türevimin derecesi 7 ise fonksiyonumun derecesi 8'dir diyebilirim arkadaşlar. İkinci bilmem gereken ise şu arkadaşlar. A eksi x'i siz eksi parantezine alırsanız eksi parantezinde x eksi a elde edebilirsiniz. Bunu da bilelim. Bu soruyla alakalı burada işime yarayacak. Bir de arkadaşlar polinomla alakalı bir polinomun sabit terimini bulmak için x gördüğünüz yere ne yazarsınız? 0 yazarsınız. Yani sizden px polinomunun sabit terimini istiyorsa aslında p0'ı soruyor demektir. Son olarak da binomla alakalı formülü vereyim arkadaşlar. Binom açılımını bir hatırlayalım. X artı y'nin n'inci kuvvetini x'in azalan kuvvetlerine göre açtığınız zaman sizden herhangi bir terimini isterse şöyle yapıyorum. Arkadaşlar n'in r'li kombinasyonu çarpı x üzeri n eksi r çarpı y üzeri r formülüyle herhangi bir terimini arkadaşlar ne yapabiliyorsunuz? Bulabiliyorsunuz. Şimdi ben bunları bildikten sonra bu soruyu rahatlıkla çözebilirim. M, N ve A birer pozitif tam sayı olmak üzere Px eşittir x eksi a'nın n'inci kuvveti çarpı a eksi x'in m'inci kuvveti polinomu ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmektedir. Birinci türevinin derecesi 4'tür. Arkadaşlar birinci türevinin derecesi 4 ise bu polinomun derecesi 5'tir. Bunu az önce öğrendik. Yani şöyle diyebilirim. Der Px eşittir 5 olacak. X küplü terimin katsayısı da eksi 40'tır demiş. Buna göre Px polinomun sabit terimi kaçtır diye sormuş. Sabit terim için x gördüğümüz yere ne yazacağız? 0 yazacağız. Nerede? Burada. Bizden istenen nedir? P0 soru işareti. Şimdi arkadaşlar benim Px oluşturmam lazım. Px'i nasıl oluştururum? Şuradaki a eksi x yerine eksi parantezinde x eksi a yazabilirim. Şöyle düzenleyelim o zaman. Px eşittir x eksi a'nın n'inci kuvveti çarpımında eksi parantezinde x eksi a'nın m'inci kuvveti oldu. Arkadaşlar burada m ve n'in tek mi çift mi olduğunu bilmiyorum. Birer pozitif tam sayı olduğunu biliyorum. Şimdi m dediğim çift sayıysa buradaki eksiği artı yapacaktır. M dediğim tek sayıysa buradaki eksiği yine eksi yapacaktır. Fakat şimdi şöyle düşünelim. Eğer benim m dediğim çift sayıysa benim px polinomum şöyle olur. Bakın px eşittir x eksi a üzeri n çarpı x eksi a üzeri m olacağından tabanlar aynı olduğundan üstler toplanır. X eksi a'nın n artı m'inci kuvveti olur. Bir de arkadaşlar polinomun derecesinin 5 olduğunu bildiğimize göre burada n artı m'in 5 olması gerekir. Yani bu da x eksi a'nın 5. kuvveti olur. Ben bunu binom açılımından açtığım zaman x küplü terimlerin katsayısını bulacağım ya. Şu şekilde açacağım arkadaşlar. X küplü terimleri oluşturabilmek için 5'in ikili kombinasyonu çarpı x üzeri 5'ten 2 çıkardım 3 eksi a'nın karesi elde etmiş oldum. Şimdi arkadaşlar eksi a'nın karesini alınca pozitif bir değer elde edeceğim. 5'in ikili kombinasyonunda 10'a eşit olacak. 10 çarpı a karenin eksi 40'a eşit olma şansı var mı? Maalesef yok. O zaman ben buradan şunu anlıyorum. Buradaki benim m dediğim nedir arkadaşlar? Tek sayıdır. M tek sayıysa n çift sayıdır arkadaşlar. O zaman px'i ben tekrar düzenliyorum. Px eşittir. Şu eksiyi başa aldım. X çarpımında x eksi a'nın n'inci kuvveti x eksi a'nın m'inci kuvveti, yani x eksi a'nın n artı m'inci kuvveti oldu. Peki n artı m'in biz 5 olduğunu bulmuştuk. O zaman benim px polinomum eksi parantezinde x eksi a'nın 5. kuvveti oldu. Arkadaşlar şimdi bunu ben binom açılımından açarsam yine şuradaki gibi 5'in ikili kombinasyonu diyorum. Çarpı, tabi önünde eksi gelecek arkadaşlar, eksiyle çarptığım için. X üzeri 5'ten 2 çıkardım 3 çarpı eksi a'nın karesi oldu. Şimdi bunu düzenlediğiniz zaman 5'in ikili kombinasyonu 10'a eşittir. Eksi 10 çarpı eksi a'nın karesi de a kare oldu. Çarpı x küp oldu. Şimdi şu baş katsayı yani eksi 10 çarpı a kare neye eşitmiş? Eksi 40'a eşitmiş. Bunları sadeleştirdiğim zaman a kare eşittir 4'ten a ne gelecektir? 2 gelecektir. Niye 2? Çünkü a pozitif bir tam sayıymış. Şimdi px polinomunu tekrar düzenlersem px eşittir. Eksi parantezinde x eksi 2'nin 5. kuvveti oldu. Benden ne istemişti? P0 istemişti. 0'ı getirip yerine yazarsam P0 eşittir. Eksi parantezinde 0 eksi 2'nin 5. kuvvetinden buradan arkadaşlar 2'nin 5. kuvveti elde etmiş olurum. Gerçekten çok güzel bir soru. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.